Evinden çıkarken ayakkabını silkelemek. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sünnet seniyesidir. Her çıkarken nalınlarını böyle bir sallardı. Şimdi bir beyefendiye soruyorlar, bir ilahiyatçıya. Diyor o zamanlar diyor yılan vardı. Ha, yılanlar ayakkabılara giriyordu. Ha, yılan vardır diye sallıyordu. Ya sen yılan kaç metre onu bilmiyorsun. Ya ayakkabının numarası kaç yani beş yüz altmış beş mi ne yani mesela. Nasıl bir ayakkabıya giriyor o yılan? Dedi ki şimdi gerek kalmadı ki zaten evlerimizin içine koyuyoruz ayakkabıyı. Şimdi beyefendi bakın. Ayakkabıyı sallamak için başka bir ders bile yapabiliriz. Oraya girmeyeyim şimdi ama bir hakikat var. Salla be kardeş, ne kaybedeceksin? Buradan bakıyorum ben, bilimsel falan girmeyeceğim yani. Salla ya. Ya Allah Resulü yaptı ya de. Ya çok mu zor? Sen karının ya da kocanın en anlamsız zevkine sadece o mutlu olsun diye yapan değil misin? Ya öyle saçma sapan huylarımız var ki hepimizin. Ama birbirimize olan muhabbetimizle diyoruz ki ya kırmızı kalem almayalım, benim bey kırmızı kaleme çok gıcıktır. Atıyorum işte. Sen sevsen bile diyorsun ki ya bizim bey kırmızı kalem sevmez, almayalım. Mutlu olsun ya da onu sinirlendirmeyelim diye. Bir yemek yaparken diyorsun ki aman aman sarımsak koyma. Bizim bey sevmez. Ya biz çok severiz, çok faydalıdır. Ya öyle de bizim bey sevmiyor işte. Mesela. Ya mutlu olsun diye ya. Ya kocana, çocuğuna, ailene, devletine, milletine, arkadaşına, komşuna verdiğin değere bak. Bu bir değer mi? Evet. Bu değerin sosyal hayatımızda bir karşılığı var mı? Evet. Kendinizi bile değerli hissediyorsunuz değil mi? Diyorsun ya kocam beni düşünmüş, sevdiğim şeyi almış, sevmediğim şeyi eve getirmemiş, sağ olsun. Beni düşünüyor, benim farkında. E peki benim Allah Resulü'nü sevdiğim nereden çıkacak ortaya kardeşim? Evet, bir ayak sallamayla bir ayakkabıyı çıkarken sallamakla çıkacak kardeşim bu meydana. Yapacaksın onu. Unutturmayacaksın. Kültür mü? Böyle unutulmamakla mümkündür. Onun zamanı geçti, bunun zamanı geçti, bunun zamanı geçti. Zaten sünnettir, Allah farz etmedi. O da gitti. <laughs> Şimdi öyle diyor ya adam. Sünnettir diyor, Allah farz etmedi. Ya arkadaş, sünnet olması Allah sana merhamet etmiş. Az kalsın farz olacakmış. O Allah Zülcelal sana merhamet etmiş. Günah yazmayayım. Bu da Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselamın adına olsun demiş, onun diline bırakmış. Anlasana ya. Ya kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla bu. Öğlen namazının sünneti.
Beyefendi bu bir sünnet oluşu sana geçilen bir kıyak değil. Sen bunu anlayamıyorsun. Sen diyorsun ki kılmasam yırttık, günahı yok, sünnetmiş. Diyorlar diye bize okullarda. Hocam sünnet nedir o çocuklar? Yapsanız sevabı olan, yapmasanız günahı olan, günahı olmayan şey sünnet denir. Dilin kopsun senin. Dilin kopsun senin. Yapmasam her şeyimi, kültürümü, dimağımı, inancımı, bin dört yüz yıllık birikimimi, çocuklarımın geleceğini kaybedeceğim şeye sünnet denir. Yapmadığımda Rabbimin bana günah yazmayarak Allah Resulü'nün üzerinden bana duyduğu merhametin simgesidir. Sünnet yapmasan günahı olmayan şey. Bak bir tanım bu değil mi? Bu basit tanım bir nesli ezdi geçti. Perişan etti. Allah Resulü suyu emerek, sütü yudumlayarak içerdi. Bir sünnettir. Anlatılsa tıbbi bir hakikat vardır. Ya diyelim ki bilmiyorsun ya. Tıbbi bir karşılığı yok. Ya arkadaş de ki hakikaten saçma olsun. Haşa. Allah Resulü yapmış olsun. Tamam mı? Her şeyi geçtim. Haşa haşa haşa. Onun içinde de hiçbir hikmet olmasın ya. Onun zevki olsun. Abi en azından sevdiğimin göstergesidir ya. Benim onu sevdiğimin kanıtı mıdır bu? Bir delili midir? E bundan daha kıymetli bir şeyim yok ki benim. Dolayısıyla oraya olan bağlılığı ne yapmış Yahudiler? Koparmışlar. Demişler ki Rabbim sen iste, bakacağız ona kafamıza yatarsa. Yani aklımıza yatarsa yapacağız. Bu Beni İsrail tipolojisi. Aklımıza yatarsa yaparız. Müslüman çocuğa diyorsun ki bak güzel kardeşim sen Müslümansın. Böyle yapma böyle yap bir düşüneyim diyor. Düşün.